Selamlar dostlar, Ütopik Konsol'a hoş geldiniz. Bu detaylı rehberde kedi okulu şemalarını açmayı, uçan geyik enkazı ve tapınak adası gizli geçitlerini, heykel bulmacasını ve anahtarı bulmayı gösteriyorum. Sonrasında üretim, rün ve glif kullanımı ve küçük ipuçları. Hadi başlayalım. Şurada hazine avları görevi. Bakın bunları yapacağız. Evet, bunları açmamız gerekiyor. Açmamız için de zırhçı, demirci, tüccar, simyacı olabilir. Bunlar da bulunan parşömenleri almamız gerekiyor. Bunlarla alakalı olan parşömenleri almamız gerekiyor. O parşömenleri aldığınızda burada görevler açılıyor ve bu görevleri yerine getirerek şemaları elde edebiliyoruz. Mesela Kedi Okulu Teçhizatı isimli şemayı bulalım arkadaşlar. Uçan geyik enkazını araştır diyor. Gidelim, hızlı yolculuk yaparak şu adaya gideceğim. Şu deniz fenerine gitmemiz lazım bunun için. Şu karşıdaki adaya gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bir terk edilmiş bir gemi var arkadaşlar orada. Evet, hatta geminin içinde olması gerekiyor şema. Burada bir de bir yaratık var arkadaşlar. Şimdi ona bakarız. Öncelikle şemayı bulmaya çalışalım. Evet, orada gözüküyor galiba. Şuradan girelim. Evet, burada arkadaşlar bakın. Kedi ar- arbaleti. Şema, kedi arbaleti. Evet, arbalet şemasını bulacağız. Bu Efsunger arbaletleri daha etkili oluyor. Bunu aldığımız zaman bakın yeni zanaat şemasını elde etmiş olduk ve artık kedi arbaleti yapabiliriz. Demircilere gidip oradan yapabiliriz. Bir de not çıktı burada. Evet, başka herhangi bir şey var mı burada diye bakıyorum. Yok herhalde arkadaşlar. Orası tehlikeli bölge zaten. Fazla girmeyelim oraya. Çıkamayabiliriz. Sonra boğuluyor karakterimiz çıkamadığımız zaman. Evet, şurada da bir keşfedilmemiş yer olması lazım. Kaptanın seyir defteri diyor arkadaşlar. Burada kaptan bu gemiyle buraya çarpmış herhalde bu adaya ve gelmiş burada ölmüş arkadaşlar. İskeleti çıkmış bakın. Ya da saldırıya uğramış olabilir. Şurada bir yaratık var. Ve orada bir korunan hazine var arkadaşlar. O hazineyi alacağız ama bu önce o yaratığı def etmemiz lazım. Evet, şununla savaşalım bakalım. Bu basilisk var arkadaşlar burada. Basilisk var.
Şuradan hemen bombalardan dans eden yıldız kullanalım. Yanlış yere attık arkadaşlar bu. Evet, yere ateşin üstüne gitti. <laughs> Zehirliyor arkadaşlar bu bir de. Evet, basilisk mutajenini de almış olduk buradan. Hemen gidelim. Şuradan hazineyi de alalım. Evet. Hazine de burada bakın. Burada önemli eşyalar veriyor. Uzun Pençe isminde bir kılıç verdi. Bir de zırh verdi bize. Bunu da buradan almış olduk arkadaşlar. Şimdi burada keşfedilmemiş yer vardı bir tane daha. Arkadaşlar bu keşfedilmemiş yerleri nereden açıyoruz? Onu da söyleyelim. Bakın burada şu anda normalde bu soru işaretleri yok. Soru işaretleri açılmamış ama bunu nasıl açıyoruz? Bunu şu aşağıda bakın sol alt köşede varsayılan yazan yer var. Burada varsayılan yazan yeri genel, görevler, sadece onları gösteriyor. Yani genel ve görevler var. Bir de hep keşif. Keşfe bastığınız zaman burada soru işaretleri çıkıyor ama bunu hepsi, hepsi yaparsanız bu soru işaretlerini de görürsünüz burada. Evet, keşfedilmemiş yerler, hazineler, önemli eşyalar bulabilirsiniz. Hemen işaretledim. O tarafa doğru gidelim. Orada bir şey daha var çünkü. Evet, kaçakçı zulası var arkadaşlar burada. Efsunger hislerimizi kullanarak bunları da görebiliyoruz bakın. Evet, şimdi de bunları bakın önemli önemli bazı eşyalar var buralarda. Bunları da aldık. İkinci olarak Tapınak Adası'nın altındaki geçitleri keşfet diyor arkadaşlar. Buraya gidiyoruz. Şurada bir deniz feneri vardı. Oradan hızlı bir şekilde geçebiliriz. Evet, bu tarafta.
Hemen hızlı bir şekilde Novigrad'a geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu Tapınak Adası'nın altındaki geçitleri keşfet var. Burası biraz karışık. Şu kısma geleceksiniz öncelikle. Bakın haritanın haritada bulunan bu kısma geleceksiniz. Ondan sonra şuradan yola devam ediyoruz. Kenardan. Şurada bir ev çıkıyor karşımıza. Bu evin arkasından şöyle atlayacaksınız. Ondan sonra şu yolu takip ediyorsunuz. Evet, burası bizi bir mağaraya getirdi. Ve bu mağaranın içinde bu şemayı arayacağız. Bu kapalı burası. Etkileşim yapıyoruz. Bu Keira Metz'ten aldığımız bu cisimle arkadaşlar burayı açıyoruz. Bu bölgeleri ancak bununla açabiliyoruz. Evet, şurada da bir ışık yanıyor arkadaşlar, bakın. Önce bununla çatışalım. Bizi görmedi mi hiç? Güzel. Hasar almadan golemi etkisiz hale getirdik arkadaşlar. Şimdi bu mağarayı arayacağız. Şurada bir ışık görmüştüm. Oraya gideyim önce. Evet arkadaşlar, bir ışık daha var. Şuradan da bir yol var. Ayrıca bir de şuradan yol gidiyor. Şurada arkadaşlar bir şeyler var bakın. Yapmamız gereken. Şurayı açmamız gerekiyor. Ama burayı açmamız için bakın burada kullan yazıyor. Bunları kullanıp arkadaşlar şunları döndürmemiz gerekiyor. Bir döndürelim bunları. Evet. Şöyle deneyelim. Hepsi içeri baksın.
Bu heykellerin arkadaşlar hepsi içeri bakması gerekiyor. Bakın şu şekilde. Hepsinin yüzü bu tarafa dönmesi gerekiyor. Bu şekilde buradaki suyu açmış olduk. Ama arkadaşlar suyun altında bir şeyler var galiba. Onun için arbalet kullanacağız. Böyle suya girdiğimizde. Bak şimdi burası çok karanlık olduğu için yine kedi iksiri kullanacağım burada. Evet, bu kedi iksirini kullandığımızda biraz suda sıkıntı olabiliyor. Çok beyaz oluyor ama arkadaşlar en azından önümüzü görebiliyoruz. Evet, burada bir anahtar bulduk arkadaşlar. Evet, anahtarı aldık arkadaşlar. Bu anahtarla bir yerin kapısını açacağız ama neresi bilmiyorum şu anda. Bir çıkalım buradan. Anahtar almış olduk sadece buradan arkadaşlar. Buradan çıkıyoruz şimdi. Golem'in olduğu yere doğru gidiyoruz tekrar. İkinci bir yol var bakın. Şurada karşıda. Orada da bir yol var. Evet, burayı tamam. Aldığımız anahtarla burayı açtık arkadaşlar. Yalnız içerisi çok gizemli bir yer. Ve orada birisi var arkadaşlar. Bakın tam karşımızda. Birisi oraya çömmüş. Bir şeyler yapıyor. Şurada kitaplıklar var. Muhtemelen onunla savaşacağız arkadaşlar. Bu gerçekten çok gizemli ve ilginç bir yer. Evet, geldi, saldırıya geçti arkadaşlar. Değişik bir şey bu. Eyvah eyvah. Bombaya geçmek istedim de yapamadım arkadaşlar. Şimdi geçtim, tamam. Kuzey yeli bombası kullanacağım buna. Bunu dondurmayı deneyeceğiz. Dondu, güzel. İşini bitirdik sayılır. Tamamdır. Kedi kıyafetlerinin tamamı bu adamın üstündeymiş arkadaşlar. Bir de labor- laboratuvar defteri diye bir tane kitap çıktı. Evet, kedi pantolonu, kedi zırh eldivenleri, kedi çizmeleri, kedi zırhı. Bunu almak için bayağı mücadele ettik arkadaşlar, bakın. Evet ve tamamlamış olduk.
Bakmak için, kontrol etmek için zanaata geliyoruz arkadaşlar. Arbalete geliyoruz. Bakın kedi arbaleti. Bunu almıştık, bunu bulmuştuk. Hazine avları görevinde bunu bulmuştuk. yirmi dokuzuncu seviyeymiş. Bununki şu anda yapsak bile bunu kullanamıyoruz. yirmi dokuzuncu seviyede bunu yapacağız arkadaşlar, bu arbaleti. Zırha gelelim. Kedi zırhı. Bu gelişmiş kedi zırhını daha önce bulmuşuz. Şu anda bulduğumuz bu kedi zırhı. Bunun seviyesi on yedi. on yedinci seviyede bu açılıyor. Yani bu kıyafeti on yedinci seviyede giyebiliyorsunuz kedi zırhını. Ama Griffin zırhını on birinci seviyede giyebiliyorsunuz. Bunu yaptığımız zaman giyebiliriz. Ondan sonra yirmi üçüncü seviyede bunu yükseltebiliriz. Kedi zırhı burada açılmış oldu. Gümüş kılıçlarda da kontrol edelim. Evet, kedi gümüş kılıcı. Bu da açılmış oldu arkadaşlar. Bunu yapabiliyoruz. Malzemelerimiz de var. Demirciye gidip bunu demircide kedi gümüş kılıcını yapabilirsiniz. Dediğimiz gibi bunu her demirci yapmıyor. Ee, bazı belirli haritada belirli bazı demirciler var. Onlar yapıyor arkadaşlar bu Efsunger kılıçlarını. Bakın, kedi pantolonu, bunu da bulmuşuz. Kedi zırh eldivenlerinin de malzemeleri var. Bunları hemen yapabiliyoruz. Demirciye gidip hemen yapabiliriz. Ve kedi çelik kılıcı, bunun da malzemeleri var. Çizmeler, kedi çizmeleri, bunun da malzemeleri tamam. Efsunger teçhizatlarından kedi zırhını ve kedi kılıçlarını yapabiliyoruz. Şu anda bu görevi tamamladık. Kedi okulu teçhizatı terfi şemaları var arkadaşlar. Gelişmiş kedi zırhını bulduk ama diğer şemaları bulamamıştık. Onları da yirmi üçüncü seviye için bu görevleri yapıp bulacağız. İkinci kısmı da burada. Şu üç tane görevi yapacağız. Burada da bunları yaptığımız zaman kedi şemasını yükseltebiliriz. Evet, şimdi bunları nasıl, bunları nasıl yaptığımızı göstereceğim. Şuraya gideceğiz arkadaşlar. Şu demirciye gideceğiz ve bu demircide kedi kılıçlarımızı yapacağız. Ve şurada bulunan da zırhçı var. Buradaki zırhçıya giderek de kedi zırhlarını orada yapalım şimdi gelin. Şimdi gelelim, bakın şurada zırhçımız burası arkadaşlar. Bak şurada zırhçı diyor. Evet, zırhçı var burada. Bakın şurada. Evet. Şimdi bu zırhçıya girmeden önce şunu söyleyeyim. Burada kedi zırhlarını yapacağız. Ama şu anda benim üzerimdeki kıyafet e, gelişmiş Griffin zırhı. Yani Griffin zırhı on birinci seviyeydi. Gelişmiş Griffin zırhı ise on sekizinci seviye olan gelişmiş Griffin zırhı var benim üzerimde. Bizim yapacağımız nedir? Gelişmiş değil bakın. Kedi zırhı. Gelişmiş kedi zırhını yirmi üçüncü seviyede yapıyoruz. Onun için şimdi kedi zırhı yapacağız. Kedi zırhının başlangıç seviyesi yani ne farkı var? Kedi zırhı biraz da zıplamalarda, manevralarda daha kabiliyetli.
oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim. Bütün malzemelerimiz tamamdı bunun için. Zırhçımıza geldik. Buradan benim için bir şeyler imal etmeni istiyorum diyerek arkadaşlar. Evet, öncelikle göğüs zırhını yapalım. Evet, burada bütün malzemelerimiz tamam bakın. Eğer arkadaşlar burada malzeme eksiğiniz olsaydı şayet, mesela diyelim ki canavar malzemeleriyle alakalı olan bir malzemeniz eksik olsaydı eğer, toz halinde canavar dokusu atıyorum mesela. Bunu ne yapmamız lazımdı? Sök kısmına gelip şuradan sök kısmına gelip en alta geldiğiniz zaman canavar malzemeleri var. Bakın burada canavar organları falan var işte. Toz halinde canavar dokusunu buradan arayacaksınız. Sağ tarafta bakın. Evet, gösteriyor. Bakın mesela şu gargoyle kalbini söktüğünüz zaman on krona söküyorsunuz. Burada canavar kalbi ve toz halinde canavar dokusu temin edebiliyorsunuz. on krona buradan sökerek o malzemeyi tamamlayabilirsiniz. Canavarlarla alakalı olan kısmı böyle. Malzemeleri o şekilde temin ediyorsunuz. Veya şurada mesela kara çelik plakası var. Eğer bu malzememiz eksik olsaydı ne yapacaktık? İsterseniz sökerek sök kısmına gelip buradaki malzemeleri sökerek evet onu elde edebilirsiniz. O malzemeyi elde edebilirsiniz. Veyahut da şurada zanaat malzemeleri var arkadaşlar. Bu zanaat malzemelerinden mesela kara çelik plakasıydı galiba az önce bize gereken. Burada yaparak eksik olan malzemeleri bu şekilde temin edebilirsiniz. Ancak bizim malzemelerimiz şu anda tamam. Eksik bir malzememiz yok. Bunun için hemen burada üç yüz kırk beş krona arkadaşlar kedi zırhını yapıyoruz öncelikle. Şimdi pantolonu yapalım. Kedi pantolonunu yüz yirmi bir krona da bunu yaptık. Bunun malzemeleri de tamamdı çünkü. Ee, kedi zırh eldivenlerine geliyoruz. Bunu da yaptık arkadaşlar. Bu da tamam. Ve son olarak çizmelere gelelim. Ve kedi çizmelerimizin malzemeleri de tamam. Bunu da yaptık ve kedi zırhı ile alakalı olan malzemeleri yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi buradan çıkalım. Evet, şöyle gelelim. Üzerimizdeki Griffin zırhıydı. Şuradan giriyoruz arkadaşlar. Kedi zırhı, kedi çizmeleri, kedi pantolonu, kedi zırh eldivenleri. Bunları burada yaptık. Ancak şöyle bir durum var arkadaşlar. Bakın PlayStation'da L ikiye basarak karşılaştırma yapabiliyorsunuz. Buna baktığımız zaman kedi zırhının saldırı gücü yüzde beş daha yüksek. Elementsel hasara direnç yüzde on daha yüksek ancak diğer özellikleri düşük. Mesela canavarlardan alınan hasara direnci Griffin zırhına göre yüzde on bir düşük.
Kesme hasarına direnç yüzde dokuz daha düşük. Delme hasarına direnç ise Griffin zırhına göre daha düşük. Burada Griffin zırhı çünkü gelişmiş. Gelişmiş Griffin zırhı bakın üzerinde yazıyor. Şimdi kıyafetleri buradan değiştirebilirsiniz. Kontrol edelim. Bakın evet, bayağı yakışıklı oldu arkadaşlar. Kasları falan ortaya çıktı. Zırh yapımızı, yapımını gösterdiğimize göre kılıç yapımını da gösterelim. Şuraya gidiyoruz arkadaşlar. Demirciye geldik. Hattori isimli arkadaşımıza geldik. Usta demircidir bu. Evet, bunda kılıçlarımızı yapacağız şimdi. Kedi kılıçlarımızı yapacağız bu arkadaşta. Bakın arkadaşlar, burada kedi arbaletini de yapabiliyoruz ama bir tane malzememiz eksik. beş krona alabiliriz bunu. Bu ucuz olduğu için. Ama bunu kullanamayacağız. Kedi arbaletini yapalım. Evet, kenarda dursun arkadaşlar bu. yirmi dokuzuncu seviyeye geldiğimiz zaman bunu kullanırız. Kılıca gelelim. Kedi gümüş kılıcı malzemelerimiz tamam. Kedi gümüş kılıcını yaptık arkadaşlar. Şimdi çelik kılıcımızı yapalım. Evet. Kedi çelik kılıcı. Bunu da yaptık. Tamam, güzel. Şimdi çıkalım ve kılıçlarımızı kontrol edelim. Kedi gümüş kılıcı ve kedi çelik kılıcı. Yalnız dediğimiz gibi L ikiye basarak tekrar bir karşılaştırma yaptığımızda arkadaşlar bakın bunun özelliği, ya bu gümüş kılıcın eksi on daha düşük Griffin gümüş kılıcına göre. Çünkü Griffin gümüş kılıcı yanında da yazdığı gibi gelişmiş, gelişmiş Griffin gümüş kılıcı olduğu için arkadaşlar kedi gümüş kılıcının özelliği eksi on daha düşük buna göre ama bunun art işaret şiddeti yüzde on iki daha fazla. Kanamaya sebep olma özelliği yüzde beş daha fazla ve yüzde yirmi canavarlardan bonus tecrübe var. Bu Griffin gümüş kılıcında da var. Evet. Yani bazı noktalarda avantajlı, bazı noktalarda e, Griffin gümüş kılıcı daha avantajlı. Bunu göz önüne alarak bunları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu iki kılıcı e, canavarına göre kullanabilirsiniz, yaratığına göre kullanabilirsiniz, düşmanına göre kullanabilirsiniz. Bunlar envanterinizde durabilir bu şekilde. Evet, bunları seviyeniz yükseldi, yükseldikçe bu şekilde yükseltebiliyorsunuz. Şöyle alalım, kılıçlarımızı kuşanalım. Çıkıp bakalım arkadaşlar. Evet, bakın biraz daha farklı bir kılıç bunlar. Kedi gümüş kılıcı ve kedi çelik kılıcında bu arkadaşta yapmış olduk arkadaşlar. Bu kılıçlara ayrıca Rün taşı uygulayabiliyoruz. Bakın şu rün taşları var burada. Bu rün taşlarını uygularsak eğer bu rün taşları bu kılıçlara ekstra özellik katıyor. Mesela şu Stribog rün taşı var burada. Sendeletme olasılığı yüzde iki. Sendeletme olasılığı veriyor kılıca. Bunu mesela bu şekilde taktık bakın. Kılıcımızın bakalım hemen. Çelik kılıca taktık. Alt, aşağıda yazıyor bakın. yüzde iki sendeletme olasılığı verdi. Tabi bu zayıf Stribog rün taşıdır bu. Mesela bunu da yükseltebiliyorsunuz. Yine bunu nerede yükseltiyorsunuz? Bunu da yine arkadaşlar demirciye gelerek demircide terfiler var arkadaşlar. Bu terfilerde terfilerde bakın bu rün taşlarını mesela zayıf olanı var, güçlü olanı var, orta seviyede olanı var. Bunları burada yükseltebiliyorsunuz. Yükselttiğiniz zaman bu yüzde iki değil de yüzde beşe çıkıyor arkadaşlar. Bu glifleri ise zırhlara uyguluyoruz arkadaşlar. Mesela Igni glifi var. Bunun zayıfı da var. Bakın bu Igni glifi Igni işaret şiddetini yüzde beş oranında arttırıyor. Bunu zırhınıza uyguladığınız zaman Igni işaretinin şiddetini yüzde beş arttırıyor bu. Evet, bu glifleri de zırhlara uygulayabilirsiniz. Diğer glifin zırhına biz uygulamıştık. Burada bakın aksi işareti var. Gelişmiş glifin zırhında da A artı işareti iki tane uygulamışız. yüzde beş yüzde beş toplamda yüzde on A artı işareti şiddetini arttırıyor arkadaşlar bu glifler. Bu glifleri sandıklardan veyahut da yaptığınız görevlerde, mağaralarda veyahut da düşmanların üzerinde bunları bulabilirsiniz. Veya tüccarlardan, demircilerden, simyacılardan bunları satın alabilirsiniz arkadaşlar. Satın almanızı çok tavsiye etmem. Satın alırsanız bunlar yüksek, fiyatı çok yüksektir. Dükkana geldiğimizde bakın burada taşlar var. Zayıf Svarog rün taşı bile iki yüz yetmiş dokuz kron diyor arkadaşlar bakın. Güçlüleri daha da yüksek bunların fiyatı. Güçlü olanları daha da yüksek. Evet, Igni glifler ise bakın daha yüksek. Zayıf Igni glifi beş yüz on yedi kron diyor. Bunlar hatta bakın Aksi glifi bin iki yüz seksen altı kron. Ya bir de güçlü aksi glifi olduğu zaman daha da yüksek oluyor bunun fiyatı. Onun için buradan almak yerine mağaralarda, çevrelerde bulduğunuz sandıkların e, içinde bunlara denk gelebilirsiniz. E, bunları alırsınız ve buradan gelip terfilere gelip bunları buradan daha uygun fiyata yükseltebilirsiniz. Kılıcınıza ve zırhlarınıza glifleri ve rün taşlarını da uygulayarak özelliklerini yükseltebilirsiniz. Ölüm Marşı'nda olsa bile çok etkili bir şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bu videomuzda hazine avları kısmında neler yapabileceğimizi ve Efsunger teçhizatlarını nasıl geliştirebileceğimizi, şemaları nereden bulabileceğimizi, nereden temin edeceğimizi ve demircilerde, zırhçılarda bunları nasıl yapacağımızı anlatmış olduk. Rün taşlarını ve glifleri nasıl uygulayabileceğimizi anlattık. Detaylı bir rehber hazırlamaya çalıştık bu konuyla alakalı. Hoşunuza gittiyse yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve yorumlarda belirtebilirsiniz ne tür rehberler istiyorsanız, gerek Witcher videolarıyla alakalı gerek başka bir e, oyunla alakalı ne tür videolar ve rehberler istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka rehber videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.